Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere KineMaster Pro'nun A P K'sını nasıl indirebileceğimizi göstereceğim. Hadi videomuza geçelim.
Five two with a brown fur and
Evet arkadaşlar, bugün sizlere KineMaster Pro'nun nasıl A P K indirebileceğimizi göstereceğim iki bin yirmi sürümünü arkadaşlar. Sizlere kanıt olarak göstermek için ilk olarak arkadaşlar dosyadan ve ana sayfamdan KineMaster Pro'yu sileceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, siliyorum. Şimdi dosyalardan da sileceğim arkadaşlar. Uygulamayı sildim. Sildim. Kaldırma işlemi tamamlandı diyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar dosyalara giriyorum. Dosyalardan da sileceğim sizin için. Download'a girdiğimde KineMaster Pro var arkadaşlar. Ona basıyorum ve onu da sildim. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl indirebileceğimizi göstereceğim. Hadi uzatmayalım videoyu arkadaşlar. Sizi de bekletmek istemiyorum. Devam edelim. İlk olarak arkadaşlar Chrome'a gireceksiniz. Google'a değil Chrome'a arkadaşlar. Size verdiğim linke giriyorsunuz. Linke girer girmez arkadaşlar böyle bir yer geliyor. Direkt bakın, direkt buraya böyle bir yer geliyor. KineMaster Pro Mod A P K arkadaşlar dört nokta on iki görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz aşağı indiğinizde şurada bir download işareti var arkadaşlar. KineMaster Pro Mod. Onun altında bir download sarı yazılmış download işareti var. O tuşa basıyorsunuz. O butona bastıktan sonra sizi böyle bir yere atıyor. Sonra KineMaster Pro Video Edit dört nokta on iki yazıyor arkadaşlar. Yani o son sürümü. Ona basıyorsunuz ve bir dakika. Arkadaşlar tablette bir dakika. Evet. Heh. Geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz iniyor şu an. Birazdan göstereceğim size. Göstereceğim size arkadaşlar indikten sonra. Bekleyelim inmesini ilk olarak. İniyor. Bir de arkadaşlar e, merak ediyorsanız ben merak ediyorsanız ben hangi ekran kaydediciyi kullanıyorum? A Z Screen Recorder'ı kullanıyorum arkadaşlar. A P K modu falan değil, gerek de yok zaten, hatta reklamını da yapmıyor arkadaşlar.
Bunu şey yapıyorum arkadaşlar. Yüklenmesini bekleyelim. Yüklendikten sonra yüklenmek üzere olunca arkadaşlar, son böyle birkaç megabayt kalınca videoyu tekrardan başlatacağım. Ha bu arada arkadaşlar sizlerden bir şey rica edeceğim arkadaşlar. Linkteki kanala gidip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Benim bir arkadaşım arkadaşlar YouTube'a yeni başladı. Onun da kanalını inşallah büyüteceğiz arkadaşlar sizler sayesinde. O kanala da linkten ulaşabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone olanlar yorumlarda belirtsin arkadaşlar. Ben de abone olan kişilerin kanalına ben abone olacağım arkadaşlar. Ee, olmazsam arkadaşlar e, yorumlarda belirtin ki abone olayım arkadaşlar. Olduğum kişilere de mesaj yazarım yorumlardan. Linklerde arkadaşlar unutmayın linkte olduğunu. Ee, yüzde yarısı indi arkadaşlar. Yarısından fazlası indi. Hızlı iniyor biraz arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar sizlerden küçük isteklerde bulunacağım. Kanalıma abone olmayı ve e, videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Videolardan da haberdar olmak için çan tuşuna da basmayı unutmayınız arkadaşlar. Yorumlara da bilgilendirici bir yorum bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. E, günde bir veya iki günde bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Ben şu tam olarak insin başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, size kanıtlı olma, o, olarak göstermek için tam olarak inmeden videoyu başlattım tekrardan. Ee, çok az kaldı, on megabayt falan kaldı arkadaşlar. Bekleyelim. Ha bu arada arkadaşlar e, Pixel Lab Premium var arkadaşlar bende. Onun da e, Premium'un A P K indirmesini, videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar onu da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Onun da videosunu çekerim sizin için. Hiç merak etmeyin. Evet arkadaşlar, inmek üzere. İndi arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar şöyle indirip üstüne basaraktan direkt indirebilirsiniz. Onu yapmak istemeyenler veya yanlışlıkla silen arkadaşlarımız için de göstereyim arkadaşlar. Dosya yöneticiye girdiğinizde biraz aşağı iniyorsunuz. Download butonu var. Orada KineMaster Pro yazar arkadaşlar. Ona basıyorsunuz ve yükle diyorsunuz. Yukarıdaki indiğinde üstüne basarsanız direkt aynı şey oluyor arkadaşlar. Ama yanlışlıkla silen arkadaşlar download bölümünden bulabilirsiniz arkadaşlar. İnmesini bekleyelim bir. İnsin arkadaşlar, bir girelim uygulamamıza, size göstereyim.
Bir de arkadaşlar e, yorumlarda ne tür videolar çekmemi istediğinizi belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü arkadaşlar e, video konusu çok zor buluyorum. O yüzden arkadaşlar bana yardım ederseniz sevinirim. Yorumlarda videoda fikirlerinizi veya çekmemi istediğiniz videoları söylerseniz, belirtirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar. Evet, bitti. Aç diğer aç derseniz direkt uygulamaya e, gidiyor. Bitti derseniz e, direkt ana menüye atıyor arkadaşlar. Bitti diyelim. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar. KineMaster biraz aşağıda. Evet, KineMaster Pro. Durun bir girelim sizin için. Bekleyelim bir. İzin ver diyorsunuz arkadaşlar. Fotoğrafları falan al- kullanmak için. Evet, görüyorsunuz. Başla diyelim. Ama arkadaşlar eski çektiğiniz videolarınız orada kalıyor. Ee, benden söylemesi. Onlar gitmiyor yani. Girdim. Şimdi arkadaşlar bir tane siyah ekran atalım şuraya. iki dakikalık. iki tane atalım, bir şey olmaz. Mesela arkadaşlar geçişler. Şu an bakın geçiş yok burada. Şu daha fazlaya basacaksınız arkadaşlar. Alt, altta daha fazla butonu var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz ve sizi pazara yani e, efekt alabileceğiniz mekana koyuyor yani. KineMaster Asset mağazası. Mağazaymış arkadaşlar. Mağazaya veriyor arkadaşlar size ama merak etmeyin, hepsi bedava. Ücretsiz yani arkadaşlar. Şu an internet KineMaster internetle ne alakası var lan? Bekleyelim arkadaşlar. Yeni indirdiğimiz için şu an ağır. Evet. Bakın arkadaşlar, hatta sizin için birkaç tane indireyim direkt. Aşağı inelim. Hepsi şu an arkadaşlar premium olduğu için normalde indiremezsiniz. Bakın sallama, bu, bu efektler zaman indiriyorum hoşuma gittiği için. Yükleme butonu var ve şurada arkadaşlar e, kapladığı yer yani. Orayı da gösteriyor arkadaşlar. Yükle butonuna basıyorsunuz ve asset yükleniyor. Yüklendi diyor arkadaşlar. Durun hemen göstereyim size. Şuradan bir çık. Aa, geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu kadar. Bir de arkadaşlar efektler yükleyebilirsiniz arkadaşlar.
Burada da efektler var arkadaşlar. Efekt de bir tane yükleyelim sizin için. Her şey var arkadaşlar, merak etmeyin. Mesela bunu kullanıyorum ben ara sıra yazılarda. Bunu da yükle diyelim. Asit yükleniyor. Yüklendi. Evet. Gördüğünüz üzere buraya da bu geldi. Büyütürüm. Evet. Geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, KineMaster Pro'nun e, öğretim serisinin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ha bu arada yazı tiplerini de göstereyim arkadaşlar. Mesela bir ah bir dakika arkadaşlar, şuna girelim. Evet. Bir iki cümle bir şey yazalım. D K yazalım mesela arkadaşlar. D K büyüt. Şimdi biz buraya yazı tipine girelim arkadaşlar. Burada yazı tipi çok az var. Gördüğünüz üzere şu kadar. Bunlar hiç, hiç de güzel değil arkadaşlar. Şimdi size nasıl alabileceğinizi göstereyim arkadaşlar. Mesela direkt siz bunu bu yerden bulup da alamazsınız. Mesela yapıştırmalara basın arkadaşlar veya başka bir şeye, daha fazla değil. Ve şurada bir T harfi var arkadaşlar. O T harfinin e, yazı tiplerini attığını da biliyorsunuzdur. Buraya yazı tipleri dolu arkadaşlar. İstediğinizi kullanabilirsiniz, istediğinizi indirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela durun bir tane bulayım, indireyim. Ee, güzel bir tane bulayım. Bakın arkadaşlar, bu çok kullanılıyor, böyle çok tercih ediliyor. Yükle diyelim. Bekleyelim. Yüklendi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da bir sürü var. Haberiniz olsun arkadaşlar. Direkt yazalım arkadaşlar. Şöyle bir şuna basalım. A, A, A yazıyor arkadaşlar orada. O yazı tipleri. Evet. Display yazıyor arkadaşlar. Oraya geliyor yeni indirdiklerimiz. Basıyoruz. Ve yazı tipimiz ona göre ayarlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada bir yandan gelme verelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar linkte verdiğim kanala abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Üstüne üstlük kanala abone olduğunuzu belirtirseniz yorumlarda arkadaşlar, size kendi kanalımda yani Delinkon hesabından abone olacağım arkadaşlar. Ee, yalan yok arkadaşlar. Yorumlarda belirtirseniz, sadece yorumlarda abone olduğunuzu belirtin. Ben direkt size abone olacağım. Hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Ee, de, e, dediğim gibi arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.